Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Ömer Şimşek, YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün iPhone S E mi yoksa iPhone X R mı almalıyız? Bundan bahsedeceğim arkadaşlar. Öncelikle direkt ben olarak şunu söylüyorum, kullanıcı deneyimi olarak arkadaşlar. Büyük ekran sizin için önemli değilse kesinlikle iPhone S E, çünkü geri kalan bütün özelliklerde iPhone S E, iPhone X R'a göre daha önemli. Ondan sonra iPhone S E iki bin yirmide çıktı. iPhone telefonlara beş yıl boyunca güncelleme desteği sağlıyor. Yani beş yıl koyarsak iPhone S E ikinci nesili iki bin yirmide çıktığı için iki bin yirmi beşe kadar. iPhone X R iki bin on sekizde çıkmış olduğu için iPhone X serisiyle birlikte iki bin yirmi üçe kadar kullanabiliyoruz. Yani şu an iki bin yirmi bir yılındayız. iPhone S E'yi dört sene, iPhone X R'ı bugün alırsak iki sene kullanacağız arkadaşlar. Böyle de bir yani şey var ama tek artısı bir tane birinin ekranı dört nokta yedi inç, diğerinin ekranı ise altı nokta bir inç arkadaşlar. Şimdi gelin karşılaştırmaya başlayalım. iPhone S E'nin başlangıç fiyatı beş bin üç yüz liradan başlıyor. iPhone X R ise yedi bin yüz liradan başlıyor. Şu anda Apple'ın sitesinde. Gigabyte'ını arttırdıkça fiyatı da artıyor. Hepsi burada Trendyol gibi sitelerde bunlar hem indirime girebiliyorlar. iPhone X R altı bin sekiz yüz altı bin altı yüz liraya kadar düşebiliyor. iPhone S E'de dört buçuğa kadar falan düşüyor, neredeyse dört yedi yüz dört altı yüz lira falan geliyor ve bazı kampanyalarla bunları yine de bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra gelelim mesela iki telefonun arasındaki işlemci farkına. iPhone S E A on üç Bionic işlemciyi kullanırken iPhone X R ise A on iki Bionic işlemciyi kullanıyor arkadaşlar. Şu an iPhone on ikilerle birlikte A on dört Bionic işlemci çıktı. Yani A on üç Bionic A on iki Bionic'e göre çok daha yani hızlı bir çip. S E daha hızlı açılıp kapanmada, uygulamalar açılıp kapanırken daha hızlı tepki veriyor. Telefon her konuda X R'a göre daha hızlı bir telefon arkadaşlar. Ondan sonra yine mesela pil konusuna takılacak olanlar varsa burada X R bir sıfır öne geçiyor arkadaşlar. Ee, iPhone X R'da on altı saat, iPhone S E'de ise on üç saate kadar video oynatma desteği sunuyor. Hatta ben şöyle bir scoreboard gibi bir şey koyayım arkadaşlar. Şuraya ekrandan dolayı X R bir, e, pilden dolayı X R iki şu anki skorda, ama işlemciye göre de S E önde olduğu için şu anda skor iki bir aslında. Kameraya gelecek olursa kamera örneklerini ben yine videoya ekleyeceğim. İkisi De geniş kamera var. Ee, burada kamera şey olarak, yani kamera <laughs> sayısı olarak ikisinde de skor gelmiyor arkadaşlar. Ondan sonra Touch I D ve Face I D. Burada skor kime gider bilmiyorum. Siz bunu yorumlara yazın ama bence burada skor S E'ye gidiyor. Touch I D bence Face I D'ye göre daha hızlı. Özellikle şu anda pandemi koşullarında olduğumuz için Face I D maske olduğu için yüzü tanımıyor arkadaşlar. Şimdi gelelim. Burada yine iki e, telefon arkası da cam olarak bulunuyor. Hızlı hızlı şarj ikisi de destekliyor ve kablosuz şarjı da destekliyorlar. otuz dakika otuz dakikaya kadar maksimum bir metre suya ikisi de dayanıyor. Burada da yine ikisinde skor yok. Şu an hala iki iki devam ediyor arkadaşlar. MagSafe'e ikisi de uyumlu değil. Kapasite olarak altmış dört, yüz yirmi sekiz, iki yüz elli altı S E kapasiteler var. iPhone X R'da altmış dört ve yüz yirmi sekiz var. Yani burada iki yüz elli altı gigabayt S E üçüncü gol atıyor ve skor üç ikiye geliyor arkadaşlar. Ekran dört nokta yedi e, inç, iPhone X R altı nokta bir inç. Zaten videonun başında bunu söyledim. Bu skoru zaten iPhone X R almıştı arkadaşlar. Ondan sonra ikisinde de üç yüz yirmi altı P P I var. bin üç yüz otuz dört yedi yüz elli piksel iPhone S E. X R'da bin yedi yüz doksan iki sekiz yüz yirmi sekiz. Buradan da sayı veremiyorum. Burada P P I daha önemli. Yani iPhone X R'da bu değerlerin daha yüksek olmasının sebebi ekranın daha büyük olması arkadaşlar. Ondan sonra ikisinde de True Tone teknolojisi var. İkisinde de Haptic Touch var. altı yüz yirmi beş nit maksimum parlaklık var ikisinde de. Burada bayağı bu iki telefon kapışıyor. iPhone S E üç iki önde sadece. Uzunluk biri yüz elli, biri yüz otuz sekiz nokta dört. Bu ekranı etkilediğinden dolayı burada sayı vermiyoruz zaten. Ekrandan dolayı sayıyı vermiştik. Ağırlık olarak yüz kırk sekize yüz doksan dört. Ben yine burada kendim vermeyeceğim puan. Hala S E üç iPhone X R önde. Yani bana göre hafif telefon daha güzel arkadaşlar. Ama size göre mesela ağır telefon daha güzel olabilir. Oyunu, onu siz tartışırsınız. Ee, iki telefonda da I P altmış yedi sertifikası var. Az önce de söylediğim gibi. Ee, çiplerde mesela üçüncü nesil Neural Engine var. ikinci nesil Neural Engine var. iPhone X R'da S E burada üçüncü nesil olmasından dolayı bir sayı daha alıyor. dört iki öne geçmiş oluyor arkadaşlar. İki telefonda da tek kamera bulunuyor. on iki megapiksel geniş kamera, on iki megapiksel geniş kamera. Her ikisinde de genişlik f bir nokta sekiz diyagram, diyafram var her iki telefonunda da. Ama burada kamera özelliklerini koyacağım arkadaşlar. Ve burada üç iki idi. Az önce dört oldu. beş olmuş olması lazım. Skor biraz karıştı ama beş iki burada iPhone S E öne geçiyor fotoğraf testinde. Fotoğraflarda iPhone S E daha güzel bir performans sağlıyor arkadaşlar.
Ee, video kaydına gelirsek saniyede yirmi dört, yirmi beş, otuz veya altmış karede dört K video yapabiliyor. Her iki telefonda bin seksen piksel H D videolarda da aynılar. Buradaki video konuları aynı ama netlik olarak iPhone S E daha net. O yüzden beş iki hala önde. Bakıyorum farklı bir şey var mı? Her iki telefonların stereo ses kaydı var ve stereo hoparlör var. FaceTime kameralar var. Ee, True Depth kamera var iPhone X R'da. Burada iPhone X R öne geçmiş oluyor Face I D teknolojisinden dolayı. Beş üç oldu skor. İkisinde yedi megapiksel bir kamera var. Kamerayı tek eleştiriyorum. Arka ve önden dolayı S E'ye bir puan verdim zaten. Yani ön kamerada ve arka kamerada da X R'a göre daha iyi arkadaşlar. Her iki telefonda ön kamerası bin seksen ve yedi yüz yirmi piksel video kaydı yapıyor. F P S'leri belirtilmemiş burada. Ee, saniyede yirmi beş otuz kare bin seksen piksel H D video kaydı yapabiliyor. S E X R'da ön kamerada bu dediklerim saniyede yirmi beş otuz ve altmış kare bin seksen piksel yapıyor. Burada X R'a bir sayı daha gelmiş oluyor arkadaşlar. Ondan sonra Animoji ve Memoji'yi kullanabiliyorsunuz. X R'da burada bence yine X R'a bir sayı geliyor. Ama bakın bunlar Face I D özelliklerinden dolayı geldi X R'a bu sayılar. Yani Animoji ve Memoji güzel özellikler ama mesela hayat kurtarıcı özellikler değil. Hayat kurtarıcı özelliklere bakarsak benim için hız ve kameranın daha net fotoğraf çekip çekmemesidir. O yüzden S E'nin kamerası bence çok daha iyi arkadaşlar. Güvenlik doğrulama dediğim gibi Touch I D, Face I D, buradan ikisine de sayı vermemiştik. Siz onları da kendiniz yorumlara verin. Hatta şu anda beş beş mesela bu videoda berabere biterlerse siz karar verin. Bir tanesinde Touch I D var, birinde Face I D var. Hangisi sizin için daha iyi ve ağırlıklara göre onların sayısını siz verin. Ses konusuna gelirsek ses çalmada iPhone S E'de stereo ses var. X R'da uzamsal ses çalma, Dolby Atmos desteği var. Bunlardan dolayı X R gene öne geçiyor. altı beş oldu aslında. Şu anda skor X R geriden geldi, güzel geldi. Geçti. Ürünle gelen kulaklık hiçbirinde yok. Şu anda Apple hepsini çıkardı. Ama iPhone S E'de, e, bazı mağazalarda daha yeni bir telefon olduğu için içinde aksesuar bulabiliyorsunuz. Benim telefonum ben iki buçuk ay falan oldu. Apple işte on iki yeni çıkmıştı, kutulardan kaldırmıyordu. Ben o sırada aldım. Benim kutumda şeyler vardı, kulaklık ve şarj aleti vardı.
Sim kart konusunda ikisi de aynı. Aslında şu anda altı beş iPhone X R kazanmış oldu arkadaşlar videoyu. Ama X R'ın öne geçtiği özellikler ne? Yani uzamsal ses ve Dolby, Dolby olmasından öne geçti. Ekranın büyük olmasından dolayı öne geçti. Ama mesela ekranın büyük olması size göre önemli bir özellik değil ise iPhone S E sizin için daha ideal bir telefon oluyor. Ondan sonra yani başlıca özellikleri söyleyeyim arkadaşlar. Kamera iyi olsun istiyorsanız iPhone S E. Kamera testini koydum zaten. Ee, telefon küçük olsun istiyorsanız yine iPhone S E. Ama ben büyük ekran, Touch I D sevmiyorum, Face I D olsun diyorsanız da X R kullanmanız gerekiyor. Ondan sonra hatta bakın şöyle bir şey söyleyeyim. Bir dakika, skor eşitleniyor. S E'den doksan artık golü geldi. Bu aklımdan çıkmıştı. Buradan puan vermedim. S E iki bin yirmi olduğu için beş yıl kullanabiliyoruz. X R'ı şu an alırsak iki sene kullanacağız. Güncelleme desteğinden dolayı aslında skor şu anda altı altı. O yüzden arkadaşlar bu videonun galibini siz, siz belirleyeceksiniz. iPhone S E, iPhone X R'a göre daha hafif bir telefon. Hafif olması sizin için avantajlıysa iPhone S E yedi altı öne geçer ya da X R öne geçer. Ondan sonra Touch I D ve Face I D hangisi sizin için daha önemli? Bunları yorumlara yazın ve videonun sonunda sizlerle birlikte hangisini kazandığını açıklayalım. Yorumlarda bunu tartışalım. Bir sonraki videoda da söylerim kimin kazanmış olduğunu. Hatta şöyle anket bırakayım ben arkadaşlar. S E mi kazandı, iPhone X R mı kazandı sizce? Ama böyle hayat kurtaran özelliklere bakarsak bence iPhone S E benim için güncelleme, kamera ve küçük olması daha önemli. Bu yüzden S E bana göre daha iyi bir telefon. Dediğim gibi iki telefonu incelemiş olduk arkadaşlar. Bu videodan da bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.